Tatlı dile güler yüze doyulur mu, doyulur mu? Aşkından bakışan göze doyulur mu, doyulur mu? Doyulur mu, doyulur mu? Canana kıyılır mı? Canana kıyanlar hakkın kulu sayılır mı?
İstanbul'da oturuyorum. En büyük kanayan yara. Siz burada görmüyorsunuz. Yemin ediyorum yirmi iki yaşında kızımı bıraktım geldim. Aklım hep onda. on üç yaşında çocuk bıçak çekmiş geçen gün. Dershaneden gelirken ben bir anneyim. O çocuğuma bir şey olsaydı ben ne yapardım?
Abla ben de zaten onu anlatıyorum. Senin yaptığın insanlık dışı diyorlar. İşte suya zam yaptık, yardımları kestik.
He he. Soykırım diyorlar.
Arapça tabelaları kaldırdık, iş yeri ruhsatlarını iptal ettik.
Hayır.
Ben bunları işte çocuklarımızın başına bunlar gelmesin.
Aynen.
Kadınlarımız, kızlarımız tacize uğramasın.
Gerçekten o kadar takdir ediyorum ki gerçekten yemin ederim helal olsun.
İlle desen, ille desen.